Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mücadeleyi bitirmeye çalışacağız. Fakat buradan başka bir şey yok. Artık hakkımız bitmek üzere. Bir hakkımız kaldı ve iki elmasımız var. Hemen başlayalım. Lan çok güçlüler. Lan bunlar çok güçlü. Git. Ya. Atın hadi. Hadi Fred. Hadi. Hadi. Attı. Yes. Hadi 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 vur. Haydi vur. Haydi vur. Bu iyi oynamıyor herhalde. Lan hadi atarsın Frank. Yes, attı. Şiş. Bu neydi lan? Anlamadım. O kadar hızlı ölmüyor hemen. Arkadaşlar, bu çok zordu. Zor mu? Lan? Frank 3 golü de kendi attı. Basketçi. Bakalım yıldız puanı şey gelmiş mi? Yok dükkana. Ve kutu. Demin açtım zaten onu. Haydi bir daha. Gidiyoruz. Daha son aşama. Ne olacak? Aşama 3. Allah, çok zor olacak görünüyor. Haydi, haydi. Uf, son anda bastım. Acaba kendi şeyimizi atsak bir şey oluyor mu? Lan ne ara attı bunlar? Eskiden çok iyiydi ama ya basketbol. Arkadaşlar, eskiden çok iyi değil miydi ama basketbol? Burada ama sektirebiliyordun. Sektirebiliyordun topu kafanla. Atıyoruz. Lan. Öldüm. Bir kere daha atarlarsa gittik. Ya maç bitti. Mücadele bitti. Olamaz. 9 puan lazım. Ama ben de 1, 2, 5 kere yapabilirim. Tek hesaplaşmaya girelim bakalım. Arkadaşlar, bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız 10.000 like'ı kasarsınız diye umuyorum. İnşallah da yaparsınız. Bunu hemen öldürelim. Kaç. <laughs> Hemen arkadaş olalım. Evet. Benimle arkadaş olursanız böyle. Arkadaşlar, Patron isimli ben sürekli Bull oynayacağım. Bull biri görürseniz ismi Patron. Onunla arkadaş olmayın. Öldürün direkt. Arkadaşlar. O yüzden hiç yapmayın. Aa, iki savaş kazanıp enerji alıyoruz. Hemen açalım kutumuzu. Arkadaşlar, kamera işinde yaptık, yapalım. Yapabilirsem deneyeceğim. Bakalım bir daha canı alabiliyor mu? Diğerinde çünkü şey geliyor. Ya tamam, alabiliyor. Arkadaşlar, lütfen 4000 aboneden fazla yapalım. Bu videoya 50.000 like basarsınız. 50.000 like hak ediyor bu video. Sizin için o kadar video çekiyorum. Bir bakıyorum videoya 0 like. Arkadaşlar, YouTube kanalımda LORANZY diye sonunda ZY var. Lütfen abone olun kanala. 4 abonesi var şu anda. Arkadaş olayım. Lan ne vuruyorsun? Yürü git, yürü git. Şifre. Düş. Üf, mükemmel. Ben bunu aldım. Lan neredesin?
Poco. Yürü git. 3000 canım bıraktı zaten. Gel lan buraya. Bak Poco ya. Öldüm lan. Arkadaşlar ne olur yorumlara noob yazmayın, tamam mı arkadaşlar? Poco'yu nasıl öldü noob yazmayın, tamam mı? Kalbim kırarsınız. Hadi ne çıkıyor? Boş. Bana belli ya, sürekli boş çıkıyor. Bir kere de karakter ver Supercell. Bir kere de karakter ver. Arkadaşlar savaş kutularının yavaş açılması şey yapabilir. Karakter çıkma olasılığını yükseltebilir. Hadi bakalım can al. Boom. Güç puanı. Ben de bakayım hemen. 9 seviye olsun. Oo, Crow satılıyor, Leon satılıyor, D falan çıkıyor. Satılıyor. Oha! Ben bunları niye görmedim? Altınımızı da alalım. Hadi başlayalım. Haydi başlayalım. Bu maçı alırsak benim adım Eymen değil. Alamazsak mahvolur. <laughs> Alamazsak da Eymen değil. Bakalım kendi basket yerimize atmaya çalışalım. Atılmıyor. Girmiyor şu an. Lan bir tek ben kaldım canlı olarak. Hadi vurun. Hop. Haydi ya. Aksesuardan değiştirilmiyor. Arkadaşlar dünkü videoda neden aksesuarın yerini değiştirmediniz derse unutuyorum. Unutkanım da birazcık o yüzden. Siz de göremiyorsunuz biliyorum. Şimdi hem küçülteceğim hem de yerini değiştireceğim. Yeni başlayanlar için birkaç tavsiye. Oyun değil karakter çıkarma taktiği denemeniz lazım.
Lan. Hızlı. Hadi Atems. Lan. Hadi gel. Çok kötü aksesuardan göremiyorum. Değiştireceğim bu maçtan sonra. Bu maç bitsin. Hemen saniyesini değiştirmek. He. Lan. Ukrayna lan biri. Ukraynalı. Bakayım. Ukrayna lan. Harbi Ukraynalı. Veya Rusyalı. Dur. Abi bu ev çok çakal ha. Uf! Çok güzel attım. Ben alırım. Hadi. Uf! Arkadaşlar mükemmel atladım bu. Bu atışı bir like'ınızı alırım. Ama mega kutusu açabiliyorum. Açalım. İnşallah karakter çıkar. Bir tane taktik deneyeceğim. Haydi alalım. Bayağı bekleteceğim. Bayağı bekleteyim. Arkadaşlar yakın zamanda bir 4-5 hafta sonra canlı yayında yapacağım. Haberiniz olsun. Açalım. Oldu. Ya aksesuar. Güç kalkanı. Lan. Karakterlere yeni yeni aksesuarlar geliyor.
I'm so awesome.
Yüksek voltaj. Aa, Surge'ün ışınlanmasına ne oldu? Maksimum etki. Soğuk savaş. Arkadaşlar yorumlar yazabilir misiniz?
Kalktı mı? Surgeon aksesuarı, ısınlanma aksesuarı. Arkadaşlar beni bulmak istiyorsanız iyi oyuncu yazacaksınız. Bu renkli olan ateş simgesine basacaksınız. Herkese açıktır yazıyorsa açıklamada. Gereken kupa 0. Katılım açık. Aile dostu varsa girin hemen. Bir kişi varmış da. Neyse. Ona kod vereceğim ilk giden kişiye. Haberiniz olsun. Hayır. Rahatsız etme. Ne yapsam? Görev yapayım ya birazcık ben. Kalan değiştirme hakkı.
Ne yapıyorsun babana? Seni söyleyip arayıp duruyor.
He? Niye video çekiyorum baba? Barley'i değiştireyim. Oha. Başka bir tane yapalım. Hop. Dynamike var bir tek. Dynamike'ı ne yapayım ben? Abi herkes Mike görünce kesmek istiyor onu ya. Değil mi? Mike herkes alır. Ya. Ne oldu Penny almak istiyordun beni. He? Tam kilidinin üzerine atacağım. Acaba tek yer mi o zaman? Bakalım. Oo, daha çok canı gitti. Hadi bakalım. Lan 3 kişi nerede kaldı? Ben ağzımı açana kadar 3 kişi kalmış. Oh, bedava 2 yük. Oy oy oy. En çok yük bende. Git.